Asi Production, 2014 yılında ilk adımını atan bir sosyal sanat girişimi. Temelinde eşitsizliklere, adaletsizliklere, emek sömürüsüne, ırkçılığa, sosyal ve sınıfsal farklılıklara ve ayrımcılıklara, resmi tarihe ve kültürel asimilasyona karşı üretim yapmayı hedefleyen asi bir tavır. Kıbrıs'ta yaşayan herkese bir arada yaşama imkanı sunabileceğini anlatma çabasını kendine amaç edinen Asi Production'dan konuğumuz Mine Balman.
Asi Production 2014 yılında oluşturduğumuz bir çalışmadır. Hedeflediğimiz aslında kültürü, sanatı kullanarak esas belgesel tarzı ya da işte kısa sözlü tarih çalışmaları olacak şekilde kullanarak geçmişle yüzleşmemizi, resmi tarihin bize dayattığı sorunları, politik baskıları bir şekilde insanlara gösterebilmek ve alternatif bir ses olabilmekti. Bu amaçla yola çıktık. Bu 2014'den önce de aslında çalışmalar yapıyorduk ama 2014'ten sonra daha fazla işte Kıbrıs'taki bu bölünmüşlüğe, çatışma dönemlerine ve o dönemden bize miras kalmış resmi tarihin üzerimizde uyguladığı baskılara ve anlatılara yönelik alternatif bir ses olmaya çalıştık. Kıbrıs'ta birlikte yaşayan, geçmişte birlikte yaşayan toplumlar var. İşte Kıbrıslı Türk toplumu, Kıbrıslı Rum toplumu, Kıbrıslı Ermeniler ve Kıbrıslı Maronitler var. Bir de çok daha az sayıda olan Kıbrıslı Latinler var. Kıbrıs bir ada olduğu için çeşitli kültürler gelmiş, yerleşmiş ve burada bir yaşantı, bir kültür oluşturmuş. Aslında biz tüm bu toplumların çok kültürlü, çok sesli bir biçimde kardeşçe yaşayabileceğini savunuyoruz. Ancak yakın geçmişimizde, yani 1900'lerden itibaren, 20. yüzyılın başından itibaren milliyetçiliğin yükseltilmesiyle birlikte tüm bu toplumlar olumsuz etkilenmiş. O yüzden Asi Production aslında Kıbrıs'ın yeniden birleşmesini ve bu çok kültürlü ortamın yeniden yaratılabilecek olmasını hayal eder. Bunun için mücadele eder. O yüzden bizim hedef kitlemizde her zaman ulaşmak istediğimiz kitlede bu Kıbrıs'ta yaşayan tüm topluluklar vardır.
Birlikte Together isimli bir çalışmamız var. Bu çalışmamızı 2017 yılında yayınladık. Kıbrıs'ta 1960'da Kıbrıs Türkler ve Kıbrıs Rumlar arasında çatışmalar başladı. Milliyetçilik yükselmişti. Ve zaten o süreç 1974 sonrası adanın ikiye bölünmesini getirdi. Şimdi Birlikte isimli çalışmada aslında bugüne kadar hiç konuşulmayan ve hiç üzerinde bir çalışma yapılmayan bir bakış açısı getirmeye çalıştık. Kıbrıslı Türklerle Kıbrıslı Ermenilerin dostluk hikayelerini anlatmaya çalıştık. Çünkü Kıbrıslı Ermeniler 20. yüzyılın başında Kıbrıs'a kaçmak zorunda bırakılmışlardı. Kıbrıs'ta bir hayat kurmuşlardı ve Kıbrıslı Türklerle birlikte o hayatı kurmuşlardı. Getirdikleri zanaatlerden dolayı genelde Kıbrıslı Türkler Kıbrıs Ermenilerin yanında çalışıyordu ve zanaat öğrenip ekmeklerini kazanıyorlardı. Ancak milliyetçilik yükseldikten sonra o birlikte yan yana aynı mahallelerde yaşayan Kıbrıs Türklerle Kıbrıs Ermenilerin arası açıldı. Kıbrıslı Türkler Kıbrıs Ermenileri evlerinden kovdular yine. Lefkoşa'nın da tam bölünmeye başladığı bir dönemdi. Mahalleler ayrılmaya başlamıştı. Kıbrıs Ermeniler Kıbrıs Rumların yaşadığı mahallelere taşınmak zorunda kaldılar. Bu çok büyük bir travmaydı aslında. Ancak bu tarihte yazılmış bir şey değildi. Resmi tarihte bunu ne Kıbrıslı Türklerin resmi tarihinde bunu düzgün bir şekilde görebilirdiniz. Aslında Kıbrıs Ermenilerin de resmi tarihinde bunu bu şekilde göremezdiniz. Çünkü onlar da daha çok Kıbrıs Rumların resmi tarihini, anlatısını benimsemişlerdi. Biz iki tarafı aynı zamanda Kıbrıs Rumları da, çünkü sorunun bir parçası da onlardı. Yani tüm işin içerisinde olan toplumları bu yaşanan süreçle yüzleştirip aslında ilişkilerin iyi olduğu dönemleri hatırlatmak istedik. Yani sorunuza gelecek olursam bu barışı sağlayabilmek için evet çok olumsuz deneyimler yaşandı ve ikinci kez Kıbrıs Ermeniler evlerini terk etmek zorunda bırakıldılar Kıbrıs'ta. Ancak bu sorunu kabul edip, bunu yaptığımızı kabul edip Kıbrıslı Türklerin bunu kabul etmesini sağlayabilmek birinci şeydi, bununla yüzleşmek. İkincisi de bunun bir şekilde tarihe yazılmasını da sağlamak istedik. Şunu da eklemek isterim. İlk gösterimi biz Victoria Sokağı denilen Kıbrıs Ermenilerin yoğunluklu yaşadığı Bir mahallede, Victoria Sokağı'nda Ermeni Kulübü vardı. Biz ilk gösterimi orada gerçekleştirdik. Orasını Kıbrıslı Türkler'e geçtikten sonra bir şekilde, 74'ten sonra zaten bir tiyatro sinema salonu gibi düzenlenmişti. Yani aynı şekilde korunmuştu diyeyim. Orada gerçekleştirdik ve hem Kıbrıslı Türklerin hem Kıbrıs Ermenilerin katılımıyla bir gösterim oldu. Gösterimin sonunda bizleri çok etkileyen şey, Kıbrıslı Türkler tek tek ayağa kalktılar. Yani bir söyleşi yapacağımızı biliyorduk ama böyle bir şey beklemiyorduk. Kıbrıs Türkler ayağa kalktılar ve her söz alan Kıbrıs Ermenilerden özür diledi. Onları evlerinden yani tabii kendileri bizzat yapmadılar ama Kıbrıs Türk toplumunun yakın geçmişte Kıbrıs Ermenilere bu travmayı, bu ikinci göçü yaşatmak zorunda bıraktıkları için özür dilediler. Gözyaşları akan insanlar oldu, çok çok duygusal anlar yaşandı ve bu gerçekten hani hem Kıbrıs Ermenilerdeki etkisini görebildim, hem Kıbrıs Türklerdeki etkisini görebildim. Bence çok etkileyiciydi. Şu anda gösterimlerine geçen 2 hafta önce başladığımız başka bir çalışmamız var. Tarih Eğitiminin Ötesinde isimli. Bir de çok kısa ondan bahsedeyim. Tarih eğitiminin ötesindeyiz. 1974'te ada bölündükten sonra Kıbrıs'ın kuzey yarısında ve güney yarısında büyüyen ilk nesil gençlerin sözlü anlatılarını içeren bir çalışma. İki tarafta da benzer şekilde milliyetçilik eğitimde kullanılarak bir propagandaya maruz bırakılmış bu çocuklar diyeyim, o zamanın çocukları ve birbirlerine nasıl düşman olacakları öğretilmiş. Bu anlatıları izlerken günümüzde okullarda bunların halen daha devam ettiğine dair örnekler de izliyoruz. Ve aslında aynı bir şekilde Kıbrıs'ta da hani Kıbrıs sorunu çözülmesi için müzakereleri devam ettiriyorlar ama aslında orada iki yüzlü bir şey var. Bir şekilde Kıbrıs sorunu çözülmesi için müzakereler sürdürülüyor. Hani bir barışın sağlanabilmesi için ama o müzakereleri sürdüren yönetimler aynı zamanda eğitim aracılığıyla gençleri birbirleriyle Dost olmayacak şekilde, kardeşçe yaşayamayacak şekilde, birbirini düşman bilecek şekilde yetiştirmeye devam ediyorlar. Bunu vermek istedik. Onun da yani ilk gösterimleri çok etkileyici geçti. Çünkü o tartışma kısmında bir şekilde izledikten sonra kişiler kendi geçmişleriyle yüzleşip kendilerinin içinde kalan farkına vardıkları şeyleri dışa vurma ihtiyacı hissediyorlar. Ben bunu çok değerli buluyorum. Hatta yani filmin kendisinden daha değerli olan budur aslında. Yani yüzleşmeyi o sırada sağlayabilmek ve o kişiden mesela kendi hikayesini dinleyebilmek. Kişilerin hikayeleri gerçekten özellikle bu sorunlu bölgelerde oldukça önemli. Çünkü bir şekilde resmi tarih o kadar baskılıyor ki bizi, insanlar onu doğru kabul edip öyle devam ediyorlar hayatlarına. Aslında Kıbrıs çok küçük bir yer. O yüzden hani bir konu belirlendikten sonra kimlerle görüşme yapılacağıyla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani kiminle ne konuşacağınızı aşağı yukarı bulmanız çok güç değil. Bizim küçük bir ekibimiz var. Ancak her çalışmada ekip bir şekilde yeni katılımcılarla oluşuyor. İhtiyaca göre ona göre çalışıyoruz. Şöyle söyleyebilirim, yani sıfır bütçeyle çalışıyoruz. Dolayısıyla herhangi bir yerden bir fon almıyoruz. O yüzden görsel anlamda böyle büyük sinema, sanat filmleri çıkmıyor. Ancak derdini anlatabilen, görsel olarak iletebilen çalışmalardır bunlar. Asi Production hedeflediği şekilde üretimlere devam edecek. İki tane daha kısa çalışma fikri var. Bunun üzerinde işte ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz diye konuşmaya başladık. Henüz bir şey şekillenmedi çünkü şu anda son filmimizin zaten gösterimleri yapılıyor. Yani tahminim 2022 içerisinde en az bir tanesini tamamlamış olacağız.